Evet dostlar, herkese selamünaleyküm. Viyana'dayım, 14. bölgedeyim yine. Express Süpermarket, hemşerilerimizin açmış olduğu bir market, gezmeye geldik. Hem tanışalım dedik. Şöyle görüntüler sizlerle paylaşayım istedim. Sebze ve meyve reyonu. Burası meyvelerin olduğu yer. Şöyle fiyatları da göstereyim size. Güzel bir market kurmuşlar. Allah hayırlı kazanç nasip etsin. Genellikle müşterileri yabancılardan oluşuyor. Yani Viyana vatandaşlar. Burada yine meyve ve kış sebzeleri, domates, yeşillikler. Evet, hepsi var aşağı yukarı. Soğan, patates ve süt ürünleri. İçeceklerin olduğu reyon. Burası da paketli gıdalar bölümü.
Su, hava geçiyor.
Türkiye'den gelme ürünler de var. Tabi buradaki ürünlerden de var. Burada üretilen ürünlerden de. Mesela bizim lokumlar burada var bolca. Evet. Çekirdek türleri var. Çikolata türleri var. Kişisel bakım alanı olan yer böyle. İçeceklerin olduğu bir alan. Evet. Olmazsa olmazımız helvalar. Türkiye'den gelmiş belli. Zeytinler Marmara Birlik Türkiye'den gelmiş. Makarna çeşitleri evet, Türkiye'den gelmiş arkadaşlar. Güzel. Evet. Bulgur. Çiğ köftelik bulgur, mercimek. Bakliyat kısmı da aşağı yukarı Türkiye'den gelmiş. Salça çeşitleri, falan, turşu çeşitleri, Türk ürünleri. Ne güzel. Yani ülkemizin ürünleri burada satılıyor. Herhalde rağbet de vardır. Rağbet olmasa getirmez. Baharat çeşitleri var burada. Evet, güzel. Burada yine sebze ve meyvenin biraz daha böyle korunan şekliyle var. Yani soğuk alana koymuşlar. Evet. Evet. Bu arada müşterilerin geneli yabancı, yerli değil. Yerli müşteri de var da çok az yabancı müşteriler var.
Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam. Hoş geldiniz abi.
Nasılsınız?
İyi Allah'a çok şükür abi.
İyisiniz inşallah.
Sizi sormalı.
Sizi tanıyalım.
Ben Kazım Gencer abi. Express Market'in sahibi.
Evet Kazım Bey.
5 yıldır burada hizmet vermekteyiz.
Hı hı. 5 yıldır sizde burası.
Müşterilerimize 5 yıldır 2021'den beri hizmet vermekteyiz.
Aha.
Müşterilerimize taze meyve sebze, kuru gıdamız, her hafta uygun fiyatlarla meyvelerimiz var.
Aha. Aha.
Herkesi bekleriz dükkanımıza.
Evet, çok güzel. Allah hayırlı, bereketli kazanç nasip etsin Kazım Bey.
Amin inşallah abi.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Türkiye'den gelme ürünler de var. Onlar da çok gerçekten sevindirdi beni.
Var evet. Türk ürünlerimiz var.
Yani Türkiye'den geliyor ürünlerin birçoğu.
Herkese uygun şeylerimiz var.
Hı, hı, evet.
Evet. <laughs> Çoğunluğu Türkiye.
<laughs>
Yani.
Kazım Bey, ülkeye mesajınız var mı? Mesajınızı alalım.
Türkiye Viyana'dan Türkiye'ye selamlar. Yozgat'a selamlar.
Aleyküm selam.
Diyeceğim bu.
Aleyküm selam.
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olsun.
Ah, sağ olasın. Allah hayırlı bereketli kazanç versin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ olun.